Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ülker smartt çokotoy açacağız. İçinden zıp zıp oyuncaklar çıkacağız ve kakaolu fındıklı sütlü çikolata çıkacak içinden. Arkadaşlar ben bunu ilk kez markette gördüm ve sizler için aldım. Şimdi ben bunu açıyorum. İşte arkadaşlar açtım. İşte bu oyuncağı. Oyuncağını çıkartayım. İşte arkadaşlar bu oyuncağı. Bu da onun çikolatası. Bu da çikolatasını yemesi için kaşık. Hemen oyuncağını açmak istiyorum artık arkadaşlar. Acaba ne çıkacak? Evet arkadaşlar ben açıyorum oyuncağını. Acaba ne çıkacak? Hangi zıp zıp oyuncak çıkacak? Toys Anthem da bunu açmıştı arkadaşlar. Aa, bu zıp zıp oyuncak çıktı. Ay çok yapışkan arkadaşlar. O kadar yapışkan ki ay istediği bak gibi duruyor. Çok yapışkan arkadaşlar. Bu neymiş? Bu galiba bir Yunus balığı arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. İşte burada da çikolatası var. Kaşını da açalım arkadaşlar. Şöyle. İşte burada da onun şeyleri var. Ülker smartt çokotoy sütlü ve çikolatalı çikolata. Bu da onun oyuncağı. Zıp zıp. O kadar eğlenceli ki arkadaşlar. Her tarafa yapışabiliyor. Ben şimdi açalım. Ay açılamadım. Arkadaşlar ben bunu açamıyorum. Videoyu bekletmem lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi tadına bakıyoruz. Şöyle bir bakalım tadına. Acaba nasıl bir şey? Evet arkadaşlar şimdi ben de tadına bakıyorum. Acaba tadı nasıl bir şey? Güzelmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar görüşürüz ve abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.